Apolium T V'den herkese selamlar. Ben Deniz Abdullahguveloglu. Bugünkü dersimizde priz projesi nasıl çizileceğini size detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bir önceki dersimizde mirrorlama sisteminde priz projesini göstermiştim nasıl çizileceğini ama e, detaylı bir şekilde anlatmamışım çünkü üstün körü, hani üstünden geçmek maksatlı öyle bir çizelim. Mirrorlama sistemi nasıl yapılacağını göstermek maksatlı öyle bir çizim yapmış olduk. Ama bugün ben sizlere priz projesi nasıl çizilecek onları detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bizim toplam priz, yani bir linye üzerine koymamız gereken toplam priz sayısı yedi tanedir. Ama biz projede üç veya dört tane koyarız. O da neden dolayı? Güç bakımından dolayı. Arkadaşlar güç fazla çıkarsa her binada da, yani her dairede yedi tane koyarsak bu bizim için ekstra bir e, güç rakamı demek. Yani yedi kere üç, üç yüz, bir priz üç yüz watt çeker. yedi kere üç dediğimiz zaman iki yüz on wattlarından bir sayı çıkıyor ortaya. Ama üç tane koyduğumuz zaman, örnek veriyorum ya da dört tane, yani üç kere üç dediğiniz zaman zaten dokuz çıkar ve yani dokuz yüz wattımız olacaktır. Yani iki bin yüz neresi, dokuz yüz neresi yani arkadaşlar. O yüzden gücümüze dikkat etmemiz gerekiyor. Güç fazla çıkarsa TEDAŞ tarafından ya da dağıtım firması tarafından bize ekstra trafo isteme gibi lüksleri vardır. O yüzden gücümüzden dolayı sayımızı az tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle gelelim şuraya bir tane bir panomuz var. Daire biri yapalım evvela. Buradan geliyoruz. Hemen e, sıvanımızın üzerinden bir tane çizgi çiziyoruz. Güzelce burayı, burayı bölümünü düz geçsin. İlk önce uzak mesafeyi çizelim. Daha mantıklı olur. Şu sıvadan da devam ederiz ve şöylemesine girelim ya. Evet, O dedik ve on dedik arkadaşlar. Duvarımızdan ona doğru ötelesin. Ve on. Ay yanlış şey tuttum. Şunu tekrar yerine al. Evet, şunları silelim. Fill chamfer dedik ve yani F'ye bastık ve chamfer'ımız geldi. Bir tane baza başına mı koyalım ya? Baza başına koyalım. Ha arkadaşlar neden e, bir de bir diğer yandan da e, eksik görebilirsiniz ama ev sahipleri geldiği zaman kendileri zaten hani yerleştiği zaman kendileri ekstradan koyabilirler. Insert dedik, P dedik ve prizimizi getirdik, buraya koyduk. Bu odamızın çizimi böyledir. Daha sonra geldik buradan kapının hemen ötesine şöyle bir on öteleyelim. Trim ve F dedik. Bunu birleştirdik. Insert B dedik. Bu atımızı da koyduk. Up, evet.
Şöyle mesela koyabiliriz. Normalde solunda mı? Evet, solunda. Buraya e, tıraş makinesi için ya da başka şey için istenilebiliyor. O yüzden biz de tıraş makinesi olarak koyuyoruz. Ama buraya tabii ki ıslak zemin olduğu için K P koyuyoruz. Yani kapaklı priz koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar iki, üç, bir tane de çocuk odasına mı koyalım? Oturma odasına, çocuk odasını buraya mı ayırsak? Aynen. Bir tane de şurada zaten bir tane buatımız var. Buradan buatımızdan aldık. Ekstra bir buat koymaya gerek yok. Şuradan almayı düşünmüştüm ama zaten ekstradan elimizde bir tane buatımız var. Hiç gerek yok. Hemen geldim kapının yine girişinden on dedim. bir, iki. Diğeri de aydınlatma için olsun. Aslında bunu böyle gireyim. Aydınlatmayı da bozmayalım. on dedim ve bununla birleştirdim. Tekrar A yaptım. on iki bizim standartımız. Insert dedim, P dedim. Arkadaşlar şimdi normalde e, herhangi bir farklı bir şey çektiğiniz zaman insert P dediğiniz zaman gelmeyebilir. Çünkü biz bunların bloklarını P diye oluşturduk. O yüzden legendlarımızı çekerken arkadaşlar dikkatli çekmemiz gerektiğini düşünmemiz gerek. Örnek veriyorum. Ben misal bunu kopyalayarak getiriyorum ama bunun ismi normal bir T bir. Normalde e, yani bunu T bir diye çeksem ya da örnek veriyorum priz. Farklı kullandığınız legend'da P diye olmayabilir bunun ismi. Farklı bir şey olabilir. A olabilir, B olabilir, C olabilir. Ama insert dediğimiz zaman P dediğimiz zaman bu geliyorsa bunun manası buradaki, yani bu demek oluyor ki benim legend'ımda bunun ismi P. Yani bunu ben böyle koymuşumdur. Hemen gelelim projemize, tekrar dönelim. Öylesine koyduk. Sanki biraz örümcek ayağı gibi bir şey oldu ya. Evet, bunu da böylesine birleştirmiş olduk. F dedik ve evet, ee, ikinci linyemizi çizelim hemen. İkinci linyemiz de yine böyle sıvı üstünden gelsin. Extend dedik ve şöylemesine sıvadan dolayı yürüsün. Bura biraz şey olabilir. Evet, ee, çok kötü. Bunun arkasına şey koyamayız. O yüzden konulabilir ya beton. Neyse. Şimdi buraya koyalım. O dedik tekrardan.
Insert B dedik. Bu adımızı koyduk. Geldik buraya on iki yazdık ve insert P ve koyduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen devam ediyoruz. Buradan bir tane daha çizgi. Şimdi normalde buraya girer miyiz? Gireriz. Bence de buraya da girelim. Hmm. Şunu şöyle çizebiliriz bence. Daha iyi olur benim fikrimce. Insert, pardon, offset dedik ve yine öteledik çizgilerimizi. Buraya geldik. Burada bir yemek masamız var bizim. Yemek masasına bir tane priz bırakalım. Şarj ya da e, herhangi bir şey için kullanılabilir. O yüzden buraya bir tane on iki dedim ve insert P dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane daha koyacağım için tekrardan bu duvarı delmek istemediğim için şöyle bir şey yaptım. Buraya da on iki ne yazdım? Yok pardon, yirmi iki yazacağım. Evet, insert P dedim ve bu dairemize ulaşmış oldum. Toplam kaç tane oldu? iki. Bir tane buraya koymam lazım. Burada on iki yaptım. on yaptım. Evet, bunları da birleştirdim. Insert, off, pardon, line dedim ve insert P dedim. Pardon, new P diyeyim. Yumuşak G dedim. P nerede? Aa, buradaymış. Pardon, aa, pardon. Pardon, çok özür dilerim. K P diyoruz. Kapaklı prizimizi de koyduk buraya. Ve bunları sildik arkadaşlar. Insert P. B dedim ve bunları da böylesine koydum. Evet. Buraya da ulaştık. bir, iki, üç, dört. Toplam dört tane oldu. Burası kaç tane? bir, iki, üç. üç tane de burası. dörde dört mü yapsak ya? Çocuk odasına bir tane daha yeterli. Zaten kendileri eklerler ya. üçe dört, üç, üç tane olsun arasında ya, bir şey olmaz. Hemen geldik ee, bizim müstakil linyelerimize, yani fırınımız ve bulaşık makinemizi koyacağımız linyelere.
O dedik. Bir daha O enter verdik O deyip ve buradan buraya girdik. Şimdi bizim müstakil linyemizin rengi neydi? Maviydi. Hemen şuradan bir tane müstakil linyemizin boyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki detayı size şöyle anlatmak istiyorum. Bunu buradan girmesem ya. Bunu şöylemesine gireyim daha mantıklı olur. Çünkü bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane. Şimdi arkadaşlar, müstakil linye ne demek? Müstakil linye şöyle anlatayım size. Tek linye üzerinden gelecek. Yani bu bildiğimiz e, bir hat. Yani bir hat üç iki buçuk kablo buradan çıkıyor, tamam mı? Buradan fırının bir tane prizi çıkıyor, ta buraya kadar geliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Müstakil bu. Şimdi ben burada eğer ki kaç tane gelecek buraya? Örnek veriyorum. dört tane şey gelecek. dört tane kablo ben buraya gösterirsem örnek veriyorum. bir, hemen şurada yapalım. iki, üç, dört, dört, bir tane şey. Evet. dört tane oldu. Aynen dört tane oldu. Şimdi dört tane olduğu zaman burası ana baba günü olur. Yani bu ne demek? Tek kabloyu çekiyormuş gibi göstereceğiz. Zaten ilerleyen zamanlarda biz bunu e, normalde şantiyelerde böyle çizilmiyor tabii. Bu sadece e, apartman projelerinde ve e, başlangıççı insanların yapabileceği çizimler bunlar. Ben size ilerleyen zamanlarda shop drawing projesi nasıl çizileceğini göstereceğim. Shop drawing projesinde e, daha e, yani daha usta ustalaşmamız gerekiyor. O yüzden temeli öğretiyorum ki ilerleyen zamanlarda kafamız karışmasın. Hemen geldik müstakil linyemizi tekrar çizmeye. Şuradan on iki dedim ve insert dedim, K P'yi koydum ve kapaklı prizimizi yerleştirdik. Ve F deyip bundan birleştirdim. Q ile meşrubumu aldım ve getirdim. Şunu tuttum şöyle mesela kopyalım, aynı hizada olsun. Çamaşır ya da artık neyse bulaşık makinemizi koyduk. Bir tanesini buna, en sondakini de buna koyalım. Şimdi şunlardan bir tanesini kopyalayalım. Evet. Bu normal prizimiz olacak. Yine bir linye geliyor ama hani iki tane şey besliyor. Adını siz söyleyin. İki tane priz besliyor. Onlar da şöyle trim diyeyim.
Evet. Ee, bunlar da böyledir. Şimdi geldik linyeleme, linyeleme meselemize. Arkadaşlar normalde bunu kullanıyoruz. Evet de e, bu çok detaylı olmayabilir. Yani zaten dediğim gibi shop drawing projesini çizmesini göstereceğim sizlere. O proje çizmeyi öğrettiğim zaman shop drawing projesini, yani şantiyelerimizdeki çizimi ya da e, büyük projeler nasıl çizileceğini göstereceğim. Oradaki linyeleme sistemi biraz daha farklıdır. Kablo kesiti yazılır, e, linye numarası yazılır. Kablo, e, kablo kesitinin neye göre yazılır? Mesela örnek veriyorum N H X M H kablosu e, kullanıyoruz biz genel olarak. Ama e, şantiyelerde, mekanik beslemelerde iki X H ya da farklı kablo türleri de oluyor. N Y Y kabloyu biz misal burada girişlerde kullanıyoruz ama orada ise e, farklı yerde de kullanılıyor. O yüzden ilerleyen zamanlarda bunları göstereceğim sizlere. Buraya P iki dedik ve müstakil müstakillerimizi de koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu P üç olacak. P üç. Şimdi arkadaşlar size bir komut gösteriyorum. Daha önceden gösterdiğimizi biliyorum ama yine de göstereyim. N N dedik, P dedik büyük harfle ve kaç tane itibaren yazacağız? üç tane itibaren yazacağız. üç dedik ve tıkladığımız değişti. Gördüğünüz gibi. Buna da fırın dedik. Buna T Ü dedik, yani tezgah üstü priz. Buna da gelip Ç M olarak kalabilir. Bu da B M olsun. Aslında Ç M olarak bu olmaz. Aynen bu Ç M olur çünkü lavabonun yanında hemen zaten makine açılacak. Bildiğiniz gibi burada e, kaba salınacak, buraya dizilecek. Bence öyle olması daha uygundur. Evet arkadaşlar, priz projemiz bu kadardır. Başka bir derste görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.